Canlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta karakterim, yani Roblox BOOKHAVEN'da karakterimi yapacağım. Şimdi ben bir kombinim vardı. O kombini hiç beğenmiyorum. O kombini sileceğim. Siyah kombini. Ne? Şimdi o siyah kombini silelim. Yani beğendiniz mi? Şimdi tek tek size kombinlerimi göstereceğim. Bekleyin canlarım. <coughs> Şimdi geldik oyuna. Ee, burada e, şey var. Hani geldik ya canlarım. Burada benim kıyafetim iyi. Galatasaray kombinim kalsın. Şimdi kombinime göstereyim. Pembe. Gökkuşağı. Mor. Moru değiştireceğim. Morun saçını değiştireceğim. Çok kötü olmuş çünkü. Siyah. Beğendiniz mi bilmiyorum. Galatasaray yeşil. Ben siyahı değiştireceğim. Siyahı asla asla beğenmedim. Hemen. Bunu normal. Normal yazdık. Normal ama durun, kaydetmeyeceğiz. Şimdi normal kombin seçelim kendimize. Ama yakışır şeyler yapacağım canım. Yapıp geliyorum. Saattir güzel bir şey <laughs> yorum diyecektim. Neler taktım ben kafama. Bir sürü şey takmışım. Canlarım, ben bir şeyler seçip geliyorum. Ama şu anlık nasıl oldu, beğendiniz mi? Tam siyah oldum. Siyahı beğenmedim. Birazcık kombinimi değiştireceğim. Öyle yapacağım. Arkadaşlar ben normal dedim, tam siyah yapıyorum. Siyah yapıyorum ya, siyah. Siyah, siyah. Yok, siyah yapmayayım canlar. Ben e, normal kombin, kombin dedim. Kendime gittim, siyah kombin yaptım. Hmm, değiştireceğim. Başka bir şey seçeyim. Beyaz da durmuyor bu arada. Beyaz başka bir şey oluyor. O yüzden değiştireceğim. Canlar, kombinim hazır. Nasıl olmuş? Çok beğendiniz mi? Ben böyle yapmak istedim. Beğendiyseniz kanala abone olup ve like atacaksınız. Atacaksınız canlarım. Nasıl olmuş işte, beğendiniz mi canlar ya? Beğenmediyseniz lütfen yazın. Ben e, beğendim karakterimi çünkü başlarda beğenmemiştim. Şimdi düşünüyorum değiştireyim mi diye. Bence değiştirmeyeceğim canlar. Çok güzel. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı seviyorum. Bay bay.